Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni oyun indirdiğim bir tane oyunu oynayacağız. Şimdi girdik. Korsan Partisi yani oyunun adı. Bakalım. Çok merak ettim. Ben da biraz oynadım. Mesela şunu da şöyle oynayayım. Şöyle oynayayım. Size iki seviye olsun diyelim. Şimdi oyuna başladık. Bu ne? Benim kafam gitti. <laughs> Bende niye şey neydi, engellerin kullandığı şey var anlamadım. Ama golümü de attım sayılır. Abi bu ne? İnsanlar birbirlerini yiyor abi, bu ne? <laughs> Kendi robotumu engelliyorum. İlk defa gördüm. Tövbe Allah'ım ya. Bu ne abi? Abi benim sarı robot ne yapıyor? Ne yaptı? Var ya, sarı robot yüzünden 2-2 oldu. Şundan alacağım topu ya ama. Abi nasıl? Ya nasıl ya gerçekten? Nasıl diyorum, başka bir şey demiyorum. Aa, ortalık çok feci karış. Ne oldu orada? Adamın kafasına vurdu. Sonra adamla çok saçma şeyler oluyor. Tam 45. saniyede gol atmış. Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim. Bu oyun 7'de bitiyor herhalde. Bakayım. Allah'ım ya. Sonunda bitti. Bizimkiler yine bir tane atabildi. 5-5. Ben adamları vuracağım sadece. Başka bir şey yapmayacağım. Hop. Öyle oyun tıkansı beraberlik olur. Cünç. Hop. Hop hop. Ah. Ya var ya. Tam 13. saniye bir de. Ne yapalım biz ya? Aldım o topu, atamadım o topu. Bakayım 7'de mi bitiyormuş? Evet, 7'de bitiyormuş. Şimdi başka bir yere gidelim. Arkadaşlar. Şimdi gittik. Burada. Ne diyor? Tamam dedim. Oraya gittim. Ne yapayım şimdi? Girdim, ne oldu şimdi? Oyun çok feci kasıyor. Bu ne abi, oyun çok feci kasıyor beyler. Çık çık. Çok feci kastı.
Hala kasıyor, anlamıyorum bu ne? Bakalım kupa diyelim. Turnuva. Aa, sandık veriyor kazanırsak. Abi çok iyi. İşte ben bunlarda kötüyüm. Çok o saçma. O vurunca ne oluyor anlamıyorum. Yeni bir oyun mu ki bu? Benim canım gitti, onu söyleyeyim. Herhalde arada sırada vuruyor. Herhalde canım gitti. Evet, canım gitti. Şu anda. Robot 1-0 önde. Ah, size bir taktik. Bu oyunu oynuyorsanız burada durun ki kayaların arkasında durun ki size vuramasınlar. Allah'ım, bir de oradan vuruldum. Bu ne ya? Allah. Hayır ya. Of. Adam tam da vurulmuştu ya. Ben neden gittim ki oraya? Gerçekten neden gittim? Adamın 5 canı var, benim 3. Aa, en kötü yer. Ben burada yenilirim. İşte diyorum yenilirim, yenilirim. Çok sevmedim bir yer çünkü. Şu buzakıya gelse ben bunları yeneceğim. Allah'ım ya. 1000 tane bırak istersen. Abi benim adam ne yapıyor? Çok hızlı gidiyor. Seni alkışlıyorum evet robot. <laughs> Ne diyeyim artık? Yensin ya. Yenene kadar ben bir ona çarpışmayı deneyeceğim. Yanın. Ah. Vuruyor muymuş o? Bana hiç çıkmadı. Dın dın dın. Bu ne? Allah'ım. Ha, kaybediyor musun ne demir çıktığında? Bu çıktı. Konuşurken adam aldı. Ne? Ya var ya. Aldım. Ha, ben bu oyunun taktiğini anladım bak şimdi. Sarı çıkmayacak. Sarı çıkacak. Aa, ben bastım. 3 olan kazanıyor. Bu adam kim ya? Bu adam kim?
Abi bu adam kim, ben onu anlamadım. Ya ikili robotla oynuyorum ben. Öyle bir şey yok. Hop. Bir. Bir olacak. Sarı gelsin. Hop. Bir. Şimdi sarı gelmeyeceği için bekleyeceğim. Hop. 2 1 0 0. Allah'ım ya. Sarı mı geldi? Hop. Oy. Öndeyim. İyi ki. Şimdi sarı gelsin. Hop. Ne? Ya ben orada basıyorum. Herhalde kabul etmiyor. Sarı. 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 Ne? Ya. Çayı. 3 0 0. Bir canım kaldı herhalde. Aynen bir canım kalmış, adamın 5 canı. Böyle bir şey yok artık. Ben burada bekleyeceğim. Gelin. Gel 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 gel. Üzül bana ne? Yeneceğim ki abi ya. Yeter diyorum, başka bir şey demiyorum. Sonunda bir kazanabildim. <laughs> Canım artsın keşke. Can artsa keşke ya. Bir canla oynuyorum abi burada. Şuna basmam lazım dedi. Çok yendik. Bu oyunu indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Oh, üçlü mü? Şaka mı? Ne üçlüsü abi? Ben de dalga mı geçiyorum? Ah. Allah'ım ya. Ay çok kötü oldu. Hop. Çık. Aldım. Bunu. Ah! Ya gitmedi. Hop direkt önüme geldi. 5-3-1 yani. İyi. İki canı kaldı benim. Bir canım kaldı arkadaşlar. Buradan döndürürsem var ya, yok artık LeBron James. Ay şurası çok kötü oldu işte. Mesela ben bunu atamayacağım. Adam kendi kalesini atacak biraz sonra. Oy. Oy. Burada bir şey demiyorum çünkü ben burada çok kötüyüm. 1-0 benim golümle.
Ah, ne oldu? 2-0. Ay yes. Yes yes oh yes. Buradan döndürürsem var ya, yok artık LeBron James gerçekten. Ay. Nasıl dire atabiliyorlar? Ben engelledim var ya, kendi kalelerini atacaklardı yoksa. Ben engelledim atmalarını. Ah. Ah. Ne oluyor abi? Oyun çıldırdı diyebilirim. Hop. Hayır. Hadi be. Onu atacağım ya, yeter. Hep biz baskı yapıyoruz ve adamların da bir canı kaldı. Abi. Adamların da bir canı kaldı. Ah. Ya para mı verecektim? Ben boşuna uğraşmam ya. İki katına katlarım daha iyi arkadaşlar. İki ya da istemiyorum, istemiyorum. Bunun için miydi ya gerçekten? Bir tanesi 1000 lira zaten. Tövbe tövbe, Allah'ım ya. İstemiyorum bir şey. İstemiyorum. Nereden gidiyor? Buradan. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsiniz. Yorumları yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.